O 4, 5 tane. 6 tane.
Oo.
7 tane.
Oha.
Yoo. Heh, geldim ben de.
Patateslerimiz var.
Bizim en son demire ihtiyacımız vardı. Biz demir sorununu mu çözsek acaba?
12 tane demir. Ha.
Aa, olabilir.
Kazabiliriz daha.
Hı?
Kazabiliriz. Derinlere gidebiliriz yani.
Olabilir.
Gidelim bence ya.
İyi o zaman. Gelin gidelim.
Taş kazma var burada. Ama ben de işte hiç olmadığı için şu anda bir şeyler de yapamıyorum.
Tamam.
Tahtadan yapsam çözüm olur mu?
Bende 12 tane var. 12 tane var bende. Atabilirim.
Çok kısa süreli.
Oha. Ha, şey 12 demir.
Demir 12 tane var.
Tamam, dur bir dakika.
Normalde bir tane kazmam var.
Ben kürek yapayım. Ya tahtaya da taş yapsak idare etmez mi?
Yok. Yani demir olması daha iyi. Ben hatta size yapıvereyim mi hemen?
Ama demirimiz yok. Yap bakayım. Sen
İşte 12 tane
Ben
fazla fazla
var.
kömürümü alayım.
yap, sen bize atarsın.
Tamam. Kazanımız var.
Bakayım.
Alıyor muyuz? Binmeyecek miyiz? Of, binmek
Aldım.
Bineceğiz de buradan bineceğiz.
çok zor buna. Aa, şaka yapıyorsun. Ben binip gelmiştim. Üf.
Tamam canım, tekrar bineceğim.
Ama şimdi de <laughs> bir türlü aşağı yapamıyorum.
Aa, heh, tamam bindim. Geliyorum. <chuckles> Aa, geri gidiyorum. Heh, tamam.
Ha, burada yeni bir yol var.
Aha, burayı daha önce hatırlıyorum oranın yaptığı zaman. Burada mı ineceğiz?
Şaka yapıyorsun.
Hı hı.
Burası çok heyecanlı. Oha, çok iyi burası. Ben burayı hiç kullanmamıştım.
Evet, şimdi burası maden birinci alan. İsterseniz gelin buradan dümdüz devam ediyoruz. Daha eğlenceli yerleri var. Geliyorsunuz mu? Heh.
Evet.
Aha.
Ha burası mı? Bir dakika. Burası değil herhalde ya.
Ay.
Buradan ha tamam, gelin gelin buradan.
Nereye gitti şu an ya?
Gördünüz mü? Tamam. Bundan sonrasını kazabiliriz.
Hı hı.
Burası şey. Şunun tohumlarını da alayım.
Burada mantarlar mı?
Mantarları alalım.
Mantar.
Aynen, mantar alıyorum.
Burayı kazabiliriz yani. Burası müsait. Ha bak mesela kaça gelmiş?
Elimdeki patladı ve bir anda sen geldin yanıma.
Tamam. Burada burası iyi.
Hı.
Tam kazmalık yer. Buradan diamond da çıkar. Çok aşağı inme bence.
Ay dur, sana vuracağım. Niye?
Şambarla kadar mı?
Diamond çünkü en dipten çıkmıyor. En dipin bir tık üstünden çıkıyor.
Dur dur. Çıkar.
Hı.
Yok yok. En dipten çıkıyor. Daha önce bana çıktı da bakarız şimdi duruma göre. Şuradan bak, demir var.
Yine eski taktik mi kazsak? İki sıra iki sıra.
<laughs> Ay bak bunun üstünde kum var galiba.
Hı.
Ne dersiniz?
Olur. Fark etmez benim için.
Bana da okey.
Tamam. O zaman ben şey açayım mı buraya? Bak burası tam en dip ha.
Nereden nereye gidiyoruz şimdi?
Buraya hiç gitmemize gerek yok. Şöyle. Şimdi şöyle yapacağız. Ben buradan 1, 2, 4, 5, 6.
Oy. Aydınlan.
Şimdi buradan birisi dümdüz devam ediyor.
Ha, oradan sola doğru hep beraber gideceğiz.
1, 2. Buradan bir kişi devam ediyor.
Bora bana kazma atsana bir tane.
Buradan bir kişi devam ediyor.
Bir de şöyle tam tersinden yapalım.
Attım ya.
Şöyle olsun.
Ha, elimdekini sen atmış mıydın? Tamam.
Bir dakika, bir de şurada demir var, onu alayım.
Demir ha.
Ha, dur bakayım.
Şimdi bu taktik şu.
Oo, burada bayağı demir var.
4 tane kareyi görebildiğimiz için daha fazla şey düşürme şansımız var.
Hı hı.
Aa, demir var orada.
Evet. Evet, o yüzden demirleri alıyorum şu anda.
Tamam Diloş alıyor. Bora şuradan mı gideyim ben? Ne yapmışsın? Kaç tane açmışsın?
Ortadan git istersen.
Allah.
Bak buradan. Bak bir buradan.
Ay, pardon.
Aa, <laughs> Diloş çekilemiyorum ama dur.
Ay Ezgi'cim çekil. Çekil oradan.
Ha,
Bak biriniz buradan. Biriniz buradan.
tamam. Okey.
Tamam mı?
Ben buradan devam ediyorum Bora o zaman sen şey yaptığın gibi.
Ha, devam et. Evet.
Beni niye burada bıraktınız ya?
Sen de
<laughs>
Oo.
geleceksin bizimle aynı anda işte.
Bir de yer bırakmamışsınız.
Gelmeyeceğim mi?
Dikkatli ol, lava çıkabilir ha.
Hayır var işte.
Buralarda lava çoktur yani.
Hayır, hayır, önümü kapatmışsınız. O yüzden dedim.
Aslında kapatmadık hiçbir şekilde.
Ben şu aşağıdan, şuradan çıktım Ezgi. Ben aşağıdan çıktım, o yüzden dedim. Ha, şimdi ben nereden kalacağım? Bana bir
Ortadan.
Ortada yer var bak. İkimizin ortasındaydı yani.
Ortadan.
Hani nerede? Şurası,
İşte ortası.
burası mı? Ha, burası galiba.
Bizim ortamı. Ha.
Aa.
Burada da durmadan şey çıkıyor be.
Aa, demir.
Neydi? Bronz çıkıyor durmadan. Bakır.
Evet bakır çok fazla var gerçi.
Hmm. Allah burada çok.
Birinin şey gitti.
Evet Diloş'un galiba.
Evet, benim gitti.
Çok çabuk gidiyor bir de ya. O kötü.
Hmm.
Evet.
Bunların kullanım ömrü daha uzun olmalı.
İşte şey diamondlar öyle oldu.
İşte diamond daha uzun.
Aynen.
Ne?
Bir de onları kırılmazlık basacağız. Hiç kırılmayacak.
Hmm.
Aynen.
Oha öyle bir şey var mı?
Hı hı.
Hı.
Ondan istiyorum şu an. Dikkat edin kumlar yıkılmasın üzerinize.
Ha, diamond buldum.
Oha ne güzel.
Yehey.
Oho.
Yehey. Huhu. O 4 5 tane. 6 tane.
Oo.
7 tane.
Oha.
Yuh.
Diamond bulmak ne ya? Ben niye bulamıyorum?
7 tane. Yuh. Evet, diamond aramayın sağınızda solunuzda. Ben buldum hepsini.
Çünkü hepsini aldım diyorsun.
Evet.
En yakın anca 20-30 blok ileride. Sen nerelere kazıyorsun? Ha.
Bende yeteri kadar kömür var bence.
Şu araya ben bir tane ocak atıyorum. Pişe dursun. Şeyimiz. Aa, ben niye?
Gerçi tahtaya da ihtiyacımız var da.
Bende tahta 10 tane var.
Ben 19 tane şey aldım.
Oyun oynayan baba.
Çubuk var bende.
Kalas aldım.
Oo, çok iyi. Buraya şeyleri atabilir misiniz?
He, öyle.
Ham demirleri atabilir misiniz? Bak burayı kurdum.
He he, hemen geri gelip tamam hemen geri gelip atacağım.
Neredesin burası? Ben şurada kömürlerimi toplayayım ben de.
Merhaba. Arkanı dön. Arkanı dön.
Bana mı diyor?
Aha.
Tamam geleceğim, dur şuradaki. Şeyim bitti.
Al bunu kullan.
Nerede?
Attım.
Attın mı bir şey? Aldın mı peki?
Aha. Almadım.
Ama almış mıyım? Çok kısa, çok küçük canı kalan bir şey mi attın?
<laughs> Evet.
Hı? İki kullanımlık falan.
Evet. Evet.
Ben neyse teşekkür ederim yine de.
<laughs> Şuraya şeyleri atın da pişiversin ya.
Ne bilmiyorum, atar mıyım artık işte. Artık orasını bilemeyeceğim.
<laughs>
Artık yeter bu kadar kömür galiba. Nerede dedim Bora? Ya bu yolu niye kapatıyorsunuz?
Oğlum niye parçalıyorsun?
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Ne oldu?
Ben oraya şey yapmıştım. Yol değil de o. Ocaktı.
Dalga geçiyorsun.
Evet, ocağı parçaladın şu an.
<laughs> Gördüm. Ben diyorum ki bu yolu niye kapatıyorsun?
<chuckles> Ezgi.
Ayda. <laughs>
Çok güldüm. Ne vardı içinde bunun Bora?
Ben yeni demirler
Demir
Her şey bana gelmiş
koydum.
mebir falan vardı işte.
galiba. Dur. Ben koyuyorum, dur dur. Bir şey söyleyeceğim. Elmas nasıl görülüyor abi? Hı? Bana bir...
Mavi Ezgi'cim hani şey demir gibi demirin böyle mavi olanı düşün.
Hı, tamam. Okey.
Lan.
<clears throat>
Yüzüme yüzüme geliyor bir de ya.
Bir de yeşil var o da emerald mı ne öyle bir şey.
Hiçbirini bulamadım da şimdiye kadar.
Hmm.
Şuraya ışık atayım.
Heh, ben ışık yapacaktım diyorum, ne yapacaktım?
Of, bence kızlar hiç gelmeyin buraya. Buradan yolumuzu değiştirelim.
Neden?
Önümüzde kocaman lav var.
Oha.
Of, öyle böyle değil.
Hoş değil.
Öyle böyle değil. Yani
Ben gideyim şuraya demir koyayım. Demir yapalım.
bizim demir şeyimiz var. Oo, buradaymış. Oha. Ben de koydum.
Evet ben demir isteyen var mı? Bütün demiri ben aldım koyacağım diye atayım size demir.
Demir olabilir.
Yok, ben istemem.
Şeyimiz var mı?
Atıyorum.
İstasyonumuz var mı?
Ah,
Şey istasyonu.
Evet burada.
ah.
Yapmak için şey değil mi?
Aha.
Burada gel.
Tamam, çok güzel. Ben hemen ocak. 3 tane daha ocak yaptım. Kömürümüz var mı?
Var 62 tane daha kömür var bende.
Sandık şu anda evet. Olsa burada iyi olur. Ama gerçi yukarı çıkacağız ya.
Al.
Şunu bir...
Koydum kömür buraya diyorsanız.
Tamam, gördüm. Şimdi biz şey yapacağız büyük ihtimalle. Biraz daha kazı yaparız. Ondan sonra şöyle gidelim mi de ya? Şöyle şu tarafa.
Niye o kadar çok şey yaptınız oraya ya?
Hı?
Niye o kadar çok şey yaptınız?
Orası lav. Böyle bildiğin lav var orada. Yani ya buradan gideceğiz ya en baştan bu tarafa doğru kazacağız. Siz pişenlere mi bakıyorsunuz?
Tahta isteyen bana söylesin. Tahta bende, haberiniz olsun.
Bir ses geliyor, ne o?
Guluk guluk diye ses geliyorsa çıldıracağım ha.
<gasps> Love, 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 love.
Nerede? Nerede?
Oo, önüme çıktı, durdurdum.
Aa, burada da var. Tam önümüzde.
Aman be.
Bırakın burayı, bırakın burayı. Geri çıkın.
Neyse.
Işıklarımı alıp geri çıkıyorum.
Tam ters yöne doğru gidelim o zaman. Aynı yönden.
Sizin geldiğiniz hani tarafa harbiden gidelim o zaman.
Ya burada da lav çıkarsa artık.
Bir dakika, ben bir koşu gidip şeylerimizi alacağım.
Bir de bitmedi şu an yani dört tane kare gidemedim.
Evet ben de şu an olmadı burası. Kum var.
Aa, diamond.
Oo.
Abi ben burada kum şeyi bulayım, sen diamond bul.
1 2
Bu haksızlık bu ya.
3 4 5 6.
Dur artık.
Bora'yla saymayı öğreniyoruz. Bakalım kaç diamond'ımız var.
En sevdiğin sayı ne?
Hiç sormayacaksın sandım. 6.
6 mı?
Sevdiğim sayı 6.
<laughs> 13.
Demir var Allah'tan şurada da.
Komik mi ya? Demir bu ay, elmas bulmanıza üzülüyorum şu an. Çünkü ben bulamıyorum.
<laughs> Buradan çıkmaz.
Bulursun Ezgi'cim, bulursun. Sen de bulursun.
Diloş'um şimdiye kadar hiç karşıma çıkmaması bir şey mi acaba?
Ya ama o kadar kazmadın ki sen. Az kazdık biz.
Oha abi siz ne kadar kazıyorsanız ben de o kadar kazdım ama sonuçta.
Diamond'da kaybeden
Yok ama Bora mesela devamlı kazıyor.
Ya Bora çok ayrı. Bora'yla devamlı kazdım ama.
İşte onu diyorum. Ay ben de mesela yine birazcık daha aşinayım ama ben de mesela geldiğimizden beri ilk defa, ikinci defa buldum Diamond.
Hmm.
Bir de daha önce bir kerecik daha bulmuştum.
İşte ben hiç bulamamıştım.
Diamond'da kaybeden aşkta kazanır.
Ay.
Hadi bakalım.
<laughs>
Şanslıyız o zaman. Haberdar edeceğim size arkadaşlar <laughs> gelişmelerde.
<laughs>
Geri sarın bakayım videoyu.
Evet. Aha bir de damlıyor şu an buradan lav.
Evet damlıyor.
Çüş.
Yok.
Nerede?
Aa burada da of.
Gel bak.
Durun
O sese bak.
Bak Ezgi.
durun buldum buldum.
Bak.
Lavın kay.
Bora ödümü kopardın. Bora'nın oradan uzak durmak istiyorum çünkü Bora <laughs> her yeri kazıyor.
Evet ben koşarak uzaklaşıyorum yani. Birazdan gündüz
Kaç kaç.
O mağara buldum.
olacak ve yukarı çıkmak istiyorum artık.
Mağara buldum. Su da var.
Ne buldu?
Gelin gelin. Of çok güzelmiş.
Su mu?
Ne buldun?
Evet. Su da var mağara. Of çok güzelmiş.
Aa, buraya su doluyor.
Aha. Evet.
Gelin mağara var.
Ölebilir miyiz?
Gelemeyiz ki ama.
Oradan nasıl geçeceğiz? Diloş ya ölürse?
Aa. Aa durun ben sizin için şey mi yapayım şimdi bir dakika. Bekleyin. Suyun gelin gelin.
Diloş nasıl gidiyorsun oraya?
Öleceğim şimdi burada dur.
Gelin gelin. Tam suyu kestim. Belediye olarak
<laughs> Sekiz.
suyumuz kesilmiştir.
Oo bir de. Aha bir tane de orada şey var.
Aa, ne bulmuş?
Creeper'ımız da var. Aa şey var zıplayan neydi bu?
Evet.
Jel.
Slime. Slime.
Şu aşağı.